Merhaba arkadaşlar. Bugün Mondros Mütakeresi ya da Mondros Ateşkes Anlaşması ile ilgili bir video çekeceğim. Önemli bir anlaşma bizim için biliyorsunuz. Birinci Dünya Savaşı sonlandıktan sonra her devletle ayrı ayrı ateşkes anlaşmaları imzalandı ve Osmanlı Devleti ile de imzalanan ateşkes anlaşması Mondros Ateşkes Anlaşması olmuştur. Arkadaşlar Mondros Ateşkes Anlaşması 25 maddedir ve bu maddeler bizim için çok önemli. Özellikle inkılap tarihinde en fazla sorunun geldiği bir konu. Peki Mondros'a kadar ilk olarak şunu bilmemiz lazım. Padişah kimdi? Arkadaşlar Mondros Ateşkes Anlaşması'na kadar padişahımız 5. Mehmet Reşat'tı. Fakat Mondros imzalanmadan 2 ay önce Mehmet Reşat ölünce yerine Vahdettin geçmiştir ve Vahdettin Mondros Ateşkes Anlaşması'nı imzalamıştır. Peki nerede imzalandı? Yunanistan'ın Limni Adası'nda imzalandı arkadaşlar. Yunanistan'ın Limni Adası'nda imzalandı. Agamemnon zırhlısında imzalandı. Bizi temsil eden kişi Rauf Orbay'dır. Peki İtilaf Devletleri'ni temsilen kişi kim? İtilaf Devletleri'ni arkadaşlar temsilen kişi İngilizler olacak. O da Amiral Calthorpe'tur arkadaşlar. Bakın bunu sakın unutmayın. Osmanlı Devleti adına imzalayan Rauf Orbay, fakat İtilaf Devletleri adına imzalayan İngilizler yani Amiral Calthorpe arkadaşlar imzalamıştır. Peki neden imzaladık? Çünkü birincisi arkadaşlar tabii ki de yenildik. Yenilince bu anlaşmayı imzaladık. İkincisi Wilson ilkelerine güvendik. Niye Wilson ilkelerine güvendik? Wilson ilkelerinde arkadaşlar şöyle diyordu. Yenen yenilenden toprak almayacak, tazminat almayacak. İşte 12. maddesinde her millet kendi geleceğine karar verecek gibi maddelere güvenerek dedik ki zaten bu maddeler uygulanacak. O yüzden ne yapalım? Biz de bunu imzalayalım. Bir de üçüncü maddesi Bulgaristan'ın çekilmesi. Niye Bulgaristan'ın çekilmesi? Arkadaşlar Bulgaristan'ın önemi neydi? Çanakkale Savaşı'nda şöyle bir şey vardı. Çanakkale Savaşı sonucunda Bulgaristan bizim yanımıza savaşa katılmıştı ve bizimle Avusturya Macaristan, Almanya arasında kara bağlantısını sağlayan bir devletti. Bulgaristan'da çekilince doğru dürüst bir kara bağlantımız kalmadı ve herhangi bir şekilde yardım alacak bir yerimiz de yok. O yüzden Bulgaristan'da çekilmesi imzalamamız sebebi. Bir de arkadaşlar dördüncüsü İngilizlere güven. Şöyle bir şey anlatılır. Yani hocalarımız böyle anlatırdı. Rauf Orbay Mondros'u imzalarken arkadaşlar İngilizler kesin olarak şu sözü veriyor.
Diyor ki hiçbir şekilde işgale uğramayacaksınız. Bu bir barış anlaşmasıdır. Bize güvenebilirsiniz. Rauf Orbay da gerçekten arkadaşlar öyle bir şey imzaladı sanıyor ki çıktıktan sonra, imzayı attıktan sonra diyor ki tamam diyor, artık savaş bitti, rahat edebiliriz. Fakat arkadaşlar hiç öyle olmamıştır. Mondros Ateşkes Anlaşması imzalanır imzalanmaz ilk işgal edilen toprağımız neresi olacak arkadaşlar? Musul olacak. Musul arkadaşlar ilk işgal edilen toprağımız olacak. Anadolu'da ilk işgal derse o da arkadaşlar Hatay'dır. Anadolu'daki ilk işgalimiz Hatay. Fakat ilk işgal edilen toprak derse arkadaşlar Musul olacak. Hemen Musul'u işgal edecekler. Peki maddeleri neler? Arkadaşlar birinci maddesi. Çanakkale ve Boğazlar itilaflara bırakılacak. Arkadaşlar bu madde önemli bir madde. Çanakkale ve Boğazlar biliyorsunuz arkadaşlar bu önemli bir yer. Gerek Ege Denizi gerek Akdeniz'e açılan bir kapı konumunda. O yüzden Çanakkale ve Boğazların teslimi bizim için tabii ki de kötü bir durum. 7. madde. İtilaflar güvenliklerini tehdit edecek bir noktayı görürse işgal eder. Arkadaşlar bu maddenin en önemli amacı nedir? İşgallere zemin hazırlamaktır. Nasıl yani? Diyor ki eğer diyor bir karışıklık çıkarsa orayı işgal ederim diyor. Yani bak bu belgeyi sen imzaladın. Bunu sen kabul ettin. Eğer diyor Anadolu'nun bir yerine karışıklık çıkarsa o bölgeye ben girerim diyor arkadaşlar. O yüzden amaç nedir burada? İşgallere hukuki bir zemin hazırlamak. Niye hukuki? Çünkü imzalandı. Yani sen bunu kabul ediyorsun. O yüzden. 3. Doğuda 6 vilayette karışıklık çıkarsa işgal edilir. Zaten 7. maddeye göre işgal ediliyor. 24. maddeyi niye koydu? Bu doğuda 6 vilayette ne var? Arkadaşlar bu doğuda 6 vilayette Ermeni azınlık var. Amaç ne? Burada arkadaşlar doğuda bir Ermeni devleti kurabilmek amacıyla bu maddeyi direkt koydurmuşlardır. Bu illerimizi daha önce sormuşlar. Ebedi Sev diye de kodlayabiliriz. Van, Bitlis, Elazığ, Erzurum, Sivas, Diyarbakır bunlardan. Mesela Elazığ demiyor bazen, Harput diyor arkadaşlar ya da Elaziz diyor. Bunlar da eski isimleri bunların. Bunları unutmayalım arkadaşlar. Harput bakın Halep değil. Halep değil arkadaşlar. Harput diyorum bakın. Halep'i unutmayın. Halep yok. Harput var. Tamam. Halep yok arkadaşlar. Harput var. Bunu da sakın unutmayın. Ne diye kodluyormuşuz? Ebedi Sev diye kodluyormuşuz. Erzurum, başlıyor arkadaşlar. İşte Bitlis, Elazığ, Diyarbakır, Sivas, Van diye arkadaşlar bunu kodlayabilirsiniz. Çünkü bunu daha önce sınavda sordular. Tüm haberleşme araçları itilaflara bırakılacak. Peki neden? ÖSYM bunu sorar. Niye haberleşme araçları itilaflara geçiyor? Amaç toplu direnişi bir engellemek amaçlı arkadaşlar. Amaç toplu direnişi engelleyebilmek. Niye? Haberleşme oranını kısaltarak zaten biliyorsunuz Osmanlı Devleti'nin okuma yazma oranı da az ama insanlar nereden öğreniyor işgalleri? Haberlerden, yani şeyden arkadaşlar, gazetelerden. Gazetelerden haberleşme araçları da itilafların eline geçerse ne olur? Bu sefer ne olur arkadaşlar? Herhangi bir şekilde halk ne olup bittiğini anlayamaz. Tüm ordu terhis edilecek diyor diğer madde. Amaç nedir? İşgalleri kolaylaştırmak arkadaşlar. Tamamen yani ordunuzu diyor tamamen terhis ediniz diyor. Bu da işgalleri korumak amaçlıdır. Peki diğer madde ne diyor arkadaşlar? İngiliz ve Ermeni askerleri serbest kalacakken Osmanlı askerleri diyor tutuklu kalacak. Arkadaşlar bu eşitlik prensibine diğer ismiyle mutakabiliyet. Mütekabiliyet arkadaşlar eşitlik demekti. Eşitlik ilkesine terstir. Çünkü niye? Onlar serbest kalıyor ama bizimkiler tutuklu kalacak. Osmanlı müttefikleriyle bağlantısını kesecek. Zaten bir bağlantımız kalmadı Bulgaristan'da çekilince. Toros tünelleri itilaflara teslim edecek. Yine ulaşıma engel olmak için. Akaryakıt ve kömürler itilaflara teslim edilecek diyor arkadaşlar. Hatta ne yazık ki çok acıdır. Diyor ki akaryakıt ve kömürlerden itilaf devletleri yararlanacak falan diyor. Yani kendi kaynaklarımızdan da onlara destek veriyoruz ne yazık ki. Bu da acı bir reçetedir. Peki Mondros'u imzaladık. İmzalamanın sonuçları neler? Şimdi arkadaşlar 1. Osmanlı Devleti fiilen sona ermiştir. En önemli maddesi. Osmanlı Devleti fiilen. Peki Osmanlı Devleti resmen ne zaman sona eriyor arkadaşlar? Bir fiilen var. Bir resmen var arkadaşlar. Değil mi? Bir de arkadaşlar tamamen sona ermesi şeklinde var. Peki şimdi resmen sona ermesi ve fiilen sona ermesi ne demek? Arkadaşlar fiilen sona ermesi yani bu anlaşmayı imzalayarak tamamen Osmanlı Devleti yok olduğunu kabul etmiş oluyor. Tamamen Osmanlı Devleti'nin ortadan kaldırılması ne zaman olacak? Tabii ki de saltanatın kaldırılmasıyla olacak arkadaşlar. Fiilen sona ermesi Osmanlı'nın ne zamanmış? Mondros'un imzalanmasıyla ve arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin tamamen sona ermesi de ne zaman arkadaşlar? Saltanatın kaldırılmasıyla olacak.
Borçlarla ilgili arkadaşlar Mondros'ta bir ifade yok. Bilginiz olsun, bunu yani bilin diye yazdım. Çünkü sorabilirler Mondros'ta hangisiyle ilgili maddeler vardır diye. Borçlarla ilgili bir madde yok. Anlaşma sonrası ilk işgal edilen toprağımız, deminden de söyledim, Musul. Ne var orada? Petrol var arkadaşlar. Babasının hayrına tabii ki işgal etmiyor. Anadolu'da ise Hatay olacak. İşgale açık hale getiren bir anlaşmadır bu. Ve Atatürk Mondros Ateşkes Anlaşması imzalandığında Yıldırım Orduları Komutanı olacak. Çünkü niye? Almanlar kaçacak arkadaşlar. Liman von Sanders burada. Liman von Sanders de kaçınca Mustafa Kemal Atatürk'e Yıldırım Orduları Komutanı görevi gelecek. Bu da önemli bir ayrıntıdır. Burayı da bilmiş oldum. Şimdi arkadaşlar Mondros Ateşkes Anlaşması'nı çok soruyorlar. Bakın ne diyor Rauf Orbay? Ne kadar kandırıldığının göstergesi arkadaşlar bu. İmzalanan bu anlaşma egemenliğimizi ve bağımsızlığımızı, hatta saltanatı diyor korumuştur diyor. Adam ne imzaladığını bile bilmiyor arkadaşlar. Ve Rauf Orbay bu anlaşmayı imzaladığı için Lozan'a gitmek istediğinde kabul edilmeyecek. Diyecekler ki senin kara bir geçmişin var. Çünkü sen ne yaptın? Mondros'u imzaladın diyecekler ve onu göndermeyecekler arkadaşlar. Eğer bir şeyde işgal lafı görüyorsanız Mondros'tur ama zafer görüyorsanız arkadaşlar, zaferle ilgili sözler görüyorsanız Lozan'ı ne yapabilirsiniz? İşaretleyebilirsiniz. Bu da önemlidir. Peki işgaller başladı. İşgaller başladı arkadaşlar. Ne oldu? İlk direniş Hatay 4 yolda oldu arkadaşlar. İlk direniş zaten Anadolu'da ilk işgal edilen toprağımızdı. Yunan'a karşı ilk kurşun Hukuku Beşer gazetesinin yazarı, onu herkes biliyor, Hasan Tahsin ya da Osman Nevres gerçek ismiyle olmuştur. Arkadaşlar Hasan Tahsin önemlidir. Direkt orada bir Yunanlı askeri tabancasıyla vurmuş. Daha sonra da şehit edilmiştir. Yunan'a karşı ilk kurşun Hasan Tahsin tarafından atılmıştır. Şimdi işgaller arkadaşlar önemli. <clears throat> Nereler işgal edildi? Şimdi buralar arasında en önemlisi arkadaşlar Yunanistan. Yunanistan'ın amacı ilhak amaçlı arkadaşlar. Peki işgal ile ilhak arasında ne amaç var arkadaşlar? Fark var. İşgalde bir devlet orayı sömürür gider. İşgal eder, sömürür gider. Mesela Amerika'nın işte Irak'ı işgal etmesi gibi. Ama ilhakta arkadaşlar direkt kendi toprağına katar. Yani direkt orası benim toprağım olur.
O yüzden Yunanistan İzmir'i işgal değil ilhak etmiştir arkadaşlar. İlhak amaçlı, kendine katmak amaçlı bunu yapmıştır. Niye? Yunanistan niye İzmir'i özellikle seçiyor? Çünkü Rum nüfusu çok fazla. Rum nüfusu fazla olduğu için bu bölgeyi kendine bağlamaya çalışmış. İzmir'de Rum nüfusunu çok göstermek amaçlamıştır. Peki nereler veriliyor? İngiltere'ye Urfa, Antep, Kars, Maraş, Ardahan, Samsun, Çanakkale, Bilecik toprakları veriliyor. Bilecik önemlidir. Dört yol ağzıdır arkadaşlar. Önemli bölgedir. Fransa'ya Mersin, Adana, Hatay, İskenderun, Zonguldak verilecek. İtalya'ya da Muğla, Antalya ve Konya verilecek. Burada şaşırmamız gereken şu. Normalde ne verilmişti İtalya'ya? İzmir ve çevresi verilmişti. Fakat hatırlıyorsanız Paris Barış Konferansı'nda İtalya'dan alınıp kime verildi İzmir? Arkadaşlar Yunanistan'a. Niye? Çünkü İtalya güçlü bir devlet. Piyon bir devlet olan, güçsüz bir devlet olan Yunanistan'ın orayı işgal etmesi İtilafların daha çok işine gelmiştir. O yüzden. Boğazlar ortak işgal edecek. Yani adamlar kendi kafalarına göre ne yapmışlar? İşgal bölgeleri yapmışlar. Şimdi arkadaşlar ilk başta Urfa, Antep, Maraş gibi bölgeler İngilizlere verilirken daha sonra Suriye İtilafnamesi imzalanarak Antep, Urfa, Suriye, Maraş Fransa'ya bırakılmıştır. Niye? Babasının hayrına mı verdi İngiltere burayı? Hayır. Çünkü arkadaşlar Musul'u aldı. Musul'u aldı ve bu gizli anlaşmalarda arkadaşlar Rusya olmayacak. Tamam. Rusya olmayacak. Niye Rusya olmayacak arkadaşlar? Çünkü Bolşevik ihtilali sonucunda Rusya savaştan çekildi. Brest-Litovsk anlaşmasını imzaladı. O yüzden arkadaşlar Rusya olmayacak ve milli mücadele en fazla yardımı Rusya yapacak, dış devlet. Mustafa Kemal daha yok, Mondros'u hiç karıştırmayın. Çünkü arkadaşlar daha Atatürk şu an ne olduğunun farkında değil. Niye farkında değil? Daha anlaşma imzalanmış ama Yıldırım Orduları Komutanı daha bir şey yapamıyor. Elinden bir şey gelmiyor adamın. O yüzden şu an Mondros imzalandığında Mustafa Kemal Atatürk yok. Herhangi bir etkisi de yok. Peki ilk tepki ne oldu? Bu Mondros'u imzaladılar. İlk tepki ne oldu? İlk tepki arkadaşlar cemiyet kurmak olmuş. Bakın Kuvayi Milliye Birliği kurmuyorlar ilk başta. İlk başta cemiyet kuruyorlar. Niye cemiyet kuruyorlar? Çünkü İstanbul hükümeti üzerine düşen görevi yapmıyor. Bu cemiyetlerin amaçları ne? Anlatacağız ama bölgede çok olduklarını göstermek istiyorlar. Wilson'un 12. maddesi ne diyordu? Bölgede kim azınlıktaysa, kim çoğunluktaysa o bölge onundur. Bu cemiyetler de o bölgede çok olduklarını göstermeye çalışmışlardır.
Daha sonra da Kuvayi Milliye Birlikleri kuracaklar, direniş cemiyetleri ve İzmir'in işgali arkadaşlar bir başlangıç olacak Kuvayi Milliye içinde. İlk başta cemiyetler kuracak ama arkadaşlar İstanbul'un işgali değil ama İzmir'in işgali çok kötü yaralayacak bizim halkımızı. Niye? Çünkü Yunanlılar arkadaşlar, tekrar ediyorum, orayı ilhak etmek isteyecekler. Direkt kendilerine katmak isteyecekler. O yüzden ilk direniş cemiyetleri İzmir'in işgaliyle olacak. Evet, genel itibariyle Mondros Ateşkes Anlaşması'nı arkadaşlar anlatmış oldum. Önemli bir anlaşma. Bunu sakın unutmayalım. Mondros Ateşkes Anlaşması Osmanlı Devleti'ni ne yapmıştır arkadaşlar? Fiilen sona erdirmiştir. Tamamen sona ermesi Osmanlı Devleti'nin ne zamanmış? Saltanatın kaldırılmasıyla arkadaşlar tamamen sona erecek. Tamam. Anlamışsınızdır umarım. Tekrardan dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Lütfen inkılap tarihini aksatmayın. Önemli bir konudur arkadaşlar inkılap tarihi. Bu anlattığımız şeyler de önemli. Bunlarla ilgili soru çözümü canlı derslerimizde olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.